Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Matematik ders kitabımızdaki çalışmalarımıza dik dairesel koni konusuyla devam ediyoruz. Son konumuz artık. Kanalımıza abone olarak bundan sonraki çalışmalarımızı da takip edebilirsiniz. üç yüz elli ikinci sayfadaki sıra sizde bir ile başlayalım. Yandaki dik dairesel koninin yan yüzünü oluşturan daire diliminin yay uzunluğunu bularak açınımını çiziniz demiş. E şimdi bu açınımı öncelikle bir çizelim. Sonrasında yay uzunluğunu da buluruz. Bir tane taban çizeceğiz daire olarak. Sonrasında bu dairenin çevresine eşit olan bir yay çizeceğiz. Ve bu bir daire parçası olduğu için şu şekilde yarıçaplar çizeceğiz. Evet, açınımını bu şekilde çizdik. Şimdi bakın burada verilen A ana doğrudur. on iki santimetre. Burası da on iki santimetredir. Yarıçapımız on santimetre. Taban yarıçapımız da on santimetredir. Daire diliminin yay uzunluğunu bularak demişti. Şimdi çocuklar burada yan yüzünü oluşturan daire dilimindeki yay uzunluğu şu çizdiğim, mavi çizdiğim uzunluktur. Bu da bu tabanının çevre uzunluğuna eşittir. Çünkü kapatıldığında burayı bu şekilde üst üste gelecek şekilde kapatırız. iki çarpı pi çarpı r işlemiyle bulunur dairenin çevresi. Tabanımızın yarıçapı on santimetre olduğu için iki çarpı pi çarpı r işleminde iki çarpı pi'yi üç aldık, yarıçapı da on alırsak iki kere üç altı, altı kere on, on, altmış santimetre olarak bulunur. Bu yayın uzunluğu altmış santimetredir. Sıra sizde ikide ise aşağıda daire dilimi kullanılarak oluşturulacak dik dairesel koninin taban yarıçapı kaç santimetre olur demiş. Burada da gördüğünüz gibi yan yüzün yan yüzü oluşturan daire dilimindeki yayın uzunluğunu otuz altı santimetre olarak vermiş. Yani iki çarpı pi çarpı yarıçap otuz altı santimetreymiş. iki çarpı pi çarpı yarıçap otuz altı santimetre ise pi'yi de üç alacaksak iki çarpı üç çarpı yarıçap eşittir otuz altı olur. Her iki tarafı da altıya bölersek yarıçapı yalnız bırakmak için iki kere üç altı, altı ile sadeleşir. Yarıçap yalnız kalır. otuz altının altıya bölümü de altı çıkar. altı santimetre olarak bulunur. Yani buradaki tabanımız dairedir. Bu dairenin yarıçapı da altı santimetredir.
Sıra sizde üçte ise yandaki daire dilimini kullanarak oluşturulacak dik dairesel koninin taban yarıçapı kaç santimetre olur demiş. Burada da şöyle bir durum var çocuklar. Bakın buradaki yan yüzümüzü açtığımızda oluşturulan daire diliminin merkez açısının yani doksanın üç yüz altmış dereceye bölümü yarıçapın, o da taban yarıçapımız, tabanımız dairedir. Bu dairenin yarıçapının ana doğruya bölümüne eşittir. Ana doğru da burada on iki santimetre. Şurada bir ufacık hatırlatma yapalım. Alfa bu daire yan yüzü oluşturan daire diliminin merkez açısı alfanın üç yüz altmışa bölümü yarıçapın ana doğruya bölümüne eşittir. Şimdi bulabiliriz yarıçapı artık. doksan ile üç yüz altmışı sadeleştirelim. doksanı doksana böldük bir, üç yüz altmışı doksana böldük dört. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda dört ile R'nin çarpımı bir ile on ikinin çarpımına eşittir. Her iki tarafı da dörde bölersek buradan yarıçap eşittir üç santimetre olarak bulunur. Alıştırmalara ise ne demiş bakalım. Aşağıdaki dik konilerin ana doğru uzunluklarını bulunuz. Evet, burada ne oluştu? Bakın, cismin yüksekliği, yarıçap ve ana doğru bir dik üçgen oluşturdu. Dolayısıyla Pisagor bağıntısından direkt üç, dört, beş üçgeni dersek bu dik üçgene T A uzunluğu yani ana doğru nedir? beş santimetredir. Hocam biz bunu anlamadık diyorsanız, üç, dört, beş üçgeni falan bilmeyiz diyorsanız, çocuklar burası ana doğru, burayı bulacağız. üçün karesiyle dördün karesinin toplamı hipotenüsün yani doksan derecelik açının karşısındaki kenarın karesine eşittir. üçün karesi dokuz, dördün karesi on altı eşittir ana doğrunun karesine. on altı artı dokuz yirmi beş eşittir ana doğrunun karesi. Her iki tarafın da kare kökünü alırsak ana doğru buradan ne çıkacaktır? yirmi beşin karekökü beş çıkacaktır. Evet, diğer tarafta yine bir dik üçgen var. Bu dik üçgende bir kenar sekiz santimetre, dik kenarlardan biri. Diğeri de on beş santimetre ise hipotenüs on yedi santimetredir. Yani sekiz, on beş, on yedi üçgenidir. Hocam anlamadık diyorsanız yine sekizin karesiyle on beşin karesinin toplamı A T uzunluğunun karesine eşittir. Yani A T uzunluğu burada ana doğru. sekizin karesi altmış dört, on beşin karesi iki yüz yirmi beş eşittir A T uzunluğunun karesine. altmış dört, iki yüz yirmi beş, iki yüz seksen dokuz. Her iki tarafın da karekökünü alırsak buradan da ana doğrunun uzunluğu iki yüz seksen dokuz, on yedinin karesi olduğu için karekökün dışına on yedi olarak çıkar. A T eşittir on yedi santimetre olarak bulunur.
İkinci alıştırmamızda yandaki dik dairesel koni açılımında taban yarıçapının uzunluğunun kaç santimetre olduğunu bulunuz demiş. Evet, burada şu yirmi iki santimetre kapatıldığında neye eşittir? Ana doğruya eşittir. Yani yine biz daha önce çalışmada yaptığımız gibi alfanın üç yüz altmışa bölümü yarıçapın, taban yarıçapının ana doğruya bölümüne eşittir diyeceğiz. Burada alfa yan yüzü oluşturan daire diliminin merkez açısıdır. Yarıçap taban yarıçapı L de ana doğru uzunluğudur. Yani yirmi ikidir. yüz seksen bölü üç yüz altmış eşittir yarıçap bölü yirmi iki ise sadeleştirme yapıp yüz sekseni yüz seksene böl bir, üç yüz altmışı yüz seksene böl iki, İçler dışlar çarpımı yaptığımızda iki çarpı R eşittir yirmi iki çarpı bire. Her iki tarafı da ikiye bölersek buradan taban yarıçapımız on bir santimetre olarak bulunur. Üçüncü alıştırmamızda taban yarıçapı üç santimetre olan yandaki dik dairesel koni açınımında ana doğrunun uzunluğunun kaç santimetre olduğunu bulunuz demiş. Evet, yine aynı şeyi yapacağız. Alfanın üç yüz altmışa bölümü, alfa dediğimiz bu yan yüzü oluşturan daire diliminin merkez açısı, yarıçapın ana doğruya bölümüne eşittir. Buradaki alfaya doksan yazacağız. doksan bölü üç yüz altmış eşittir. Taban yarıçapımız üç santimetre. Ana doğruyu bilmiyoruz. Dolayısıyla buradaki sadeleştirmeyi yapıp içler dışlar çarpımı yapacağız. Çocuklar doksanı doksana böl bir, üç yüz altmışı doksana böl dört. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda bir ile L'nin çarpımı, L dediğim buradaki ana doğru dört ile üçün çarpımına eşittir. O da on iki santimetredir. Dördüncü alıştırmamızda taban yarıçapı iki santimetre olan yandaki dik dairesel koni açılımında yan yüzü oluşturan daire diliminin merkez açısının kaç derece olduğunu bulunuz demiş. Evet, buradaki yan yüzü oluşturan merkez açının kaç olduğunu bilmiyoruz. Alfa diyelim. Çocuklar alfanın üç yüz altmışa bölümü yarıçapın ana doğruya bölümüne eşittir. Dolayısıyla alfa bölü üç yüz altmış eşittir. Yarıçapımız burada iki. Ana doğrumuz da yirmi dört santimetre. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda yirmi dört çarpı alfa eşittir iki çarpı üç yüz altmış olur. Şimdi de her iki tarafı yirmi dörde bölelim. Alfayı yalnız bırakalım. Eşittir. E, ikiyi ikiye böl bir, yirmi dördü ikiye böl on iki, üç yüz altmışı da on ikiye bölersek otuz derece olarak bulunur. Evet, buradaki merkez açımız otuz dereceymiş.
Beşinci alıştırmamızda yandaki dik dairesel koni ile ilgili aşağıda verilen ifadelerin başına yargıları doğru ise D, yanlış ise Y yazınız, pi sayısını üç alınız demiş. Ana doğru uzunluğu on santimetredir. Evet, burası ana doğru on santimetredir. Bu ifade doğrudur. Yükseklik uzunluğu dokuz santimetredir. Çocuklar, yükseklik uzunluğumuz cismin yüksekliği tepe noktasından tabanının merkezine indirilen bu doğru parçasıdır. Bunun kaç olduğunu bulmak için buradaki dik üçgeni kullanacağız. Bakın burası altı santimetre, hipotenüs on santimetre ise bu üçgen altı sekiz on üçgenidir. Dolayısıyla yükseklik de sekiz santimetredir. Burada dokuz santimetre demiş. Bu ifade yanlıştır. Taban çevresinin uzunluğu otuz altı santimetredir. Taban çevresinin uzunluğu şu dairenin çevresinin uzunluğudur. Bu da iki çarpı pi çarpı r işlemiyle bulunur. Dairenin çevresi. iki çarpı pi'yi üç aldık. Yarıçapımız da burada altı santimetre. iki kere üç altı, altı kere altı da otuz altı santimetredir. Evet, bu ifade doğrudur. Yan yüzünü oluşturan daire diliminin merkez açısının ölçüsü iki yüz on altı derecedir. Şimdi gelelim buna. Şimdi ne demiştik? Yan yüzünü oluşturan şu şekilde bir açınım yaparsak yan yüzünü oluşturan bir daire dilimidir. Şu şekilde. Bu daire diliminin de bir merkez açısı vardır. Bu merkez açıya biz alfa açısı dersek, bilmiyorsak alfa açısı diyeceğiz. Alfanın üç yüz altmışa bölümü yarıçapın, taban yarıçapının ana doğruya bölümüne eşittir. Buradan o merkez açıyı bulalım. Bakın yarıçapımız altı santimetre. Buraya altı yazalım. Ana doğrumuz on santimetre. Buraya on yazalım. İçler dışlar çarpımı yaptığımızda on çarpı alfa eşittir üç yüz altmış çarpı altıya. Her iki tarafı da ona bölersek bunlar gitti. üç yüz altmışı on ile sadeleştirdiğimizde ne olur? otuz altı çarpı altı bölü bir olur. altı ile otuz altıyı çarparsak iki yüz on altı derece olur. Evet, burası iki yüz on altı dereceymiş. Bu ifade de öyle dedi. Doğrudur. Yan yüzünü oluşturan daire diliminin yay uzunluğu altmış santimetredir. Çocuklar, buradaki daire diliminin yay uzunluğu burasıdır. Burası da bu taban yarı, tabanının çevresine eşittir. Tabanının çevresini biz zaten burada ne bulmuştuk? otuz altı santimetre bulmuştuk. Bu altmış santimetre demiş. Bu ifade yanlıştır. Evet, bu konumuzu da burada bitirdik. Hatta bir tane değerlendirme soruları var. Onları da bitirdim. Kitabımızı bitirmiş oluyoruz. E, L G S sınavına girmeden önce bizi izleme şansınız olmazsa şimdiden başarılar diliyorum. Dikkatli çözerseniz, düşünerek çözerseniz L G S çok zor bir sınav olmayacak çocuklar. İnşallah hepiniz kazanırsınız. Gönlünüze göre olur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.